Hadi başla.
Duydun?
Tamam başla.
Aşağıdaki yüzme salonun oradakine mi diyor?
Hangisi anneciğim? Şu an çekimdeyiz anneciğim.
Aşağıda var bir tane. Bana ne?
Şey var ya.
Ne var ya?
Kumcuların oraya gidiyoruz anneciğim.
Çocukların orada ne ya?
O kumcuların oradaki spor salonuna git, orası yakın.
Hani nere anne? Ben bilmiyorum orayı.
Evladım şu taraftan git. Niye gittin oradan?
Sol tarafta kim demiyor mu?
A yüz birden döneceksin aşağıya. Eskiden sen şeye gittin ya, BİM'de çalışmıştın ya.
He.
Oraya gideceğiz anneciğim.
He.
E'si yok işte, onun orada bir tane spor salonu var. Oradan buradan aşağı niye gidiyorsun Emre?
Aşağısında diyorsun değil mi? Birinci solunda.
Evet Emre de sen buralardan aşağıya niye gidiyorsun oğlum?
Tamam ben oraya gidiyorum.
A yüz birden aşağı gitsene.
Bağlanacağım o yola tamam.
Ya bağlanacaksın. Emre yavaş.
Montumu asla ya.
Emre çekimdeyiz, sessiz ol, yayınlayacağım. Oğlum bu taraftan niye gidiyorsun?
Bağlanacağım şimdi, Allah Allah, şuradan aşağıdan bağlanayım.
Aa, çok ters yerden gidiyorsun anneciğim.
Ben seni anladım. Sen bana kumcular dedin, kumcular dedin.
Hayır, hiç anlamadın. Oğlum baraj yolunda kumcular. Sen nereye gidiyorsun annem? Ay düşürecek beni, yavaş.
Bilmem anne, Allah Allah, hareket etme. Aa. Yavaş diyorum zaten. Geri gel.
Emre ayakkabı alacak mısın? Dur. Açık Fatih abim.
Alalım.
Bir dakika dur, videoyu durduracağım. Açık dur.
Tamam durdur hadi alalım.
Evet siyah. Sürüp tekrardan devam edebileceğim sağlam bir şey lazım. Öyle bot değil de hani böyle şey tarzı işte bunun gibi ama hani e, nasıl diyeyim?
Deri mi?
Ya deri daha iyi olur abi çünkü hani boya atacağım ya onu.
Yok yani sen düz ayakkabı mı?
Düz yani sade böyle.
Yani bildiğimiz üstüne ayakkabı mı diyorsun sen?
Bir de olmasın yani öyle en azından.
Onlar sana yani onlar sana olmaz. Düz siyah güvenliktesin.
Aynen.
Yani ne vereyim ben sana?
Kaç bir dakika ya.
Devam. Yavaş. Yavaş beni düşüreceksin.
Götüme yanaşmasın vururum onun ağzına.
Oğlum yanlış yerden gidiyorsun hala. Bak hala gidiyor oradan aşağı.
Aa ben kaybedeceğim ya. Niye bana şey yap?
Oğlum yirmilik caddeye niye gidiyorsun diyorum sana.
Nerede bu?
Ağzımızın içinde diyorum o şeyde.
Hani hani nerede nerede?
Oğlum eskiden BİM'e gitmiştik ya. Sen çalışıyordun ya hani, göndermişlerdi seni daha bir yere.
Hangi bir?
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Hangi bir? Anneciğim hangi bir ya?
Al. Oğlum şu şeyde barajın yolunda gittik ya, baraj yolunun az bu yanında kumcuların orada bir tane BİM, BİM var.
Anneciğim barajın yoluna gideceğim ben zaten.
İsmetiye yolunda.
Tamam İsmetiye yoluna çıkacağım. Sen ne şey yapıyorsun ya?
O çok uzattın ama yolu.
Allah Allah.
Bu kadar niye uzatıyorsun, ben onu anlamıyorum. La ilahe illallah ya.
Anne sus.
Sereceğim yere seni.
Ya sen.
Annemiş.
Biraz geri çekilme imkanın var mı?
Ne?
Biraz geri çekilme.
Hayır çekilemiyorum. Düşeceğim. Hayır düşeceğim, arkadan fırlayacağım.
Ya düşmez.
Neredeydi bu salon? Lan burası oğlum, burası geçtik. Oğlum nereye gidiyorsun orada? La ilahe illallah.
Dur.
Düşürecek bizi ya Rabbi. Ay dur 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 dur.
Vallahi billahi.